I would thank Galatasaray for signing me. I'm very happy to be here because uh, it's a big club, and well, as I said already, it's uh, it's an honor for me to be here. I feel actually really good. I did today. I did a medical test and everything, and I feel good. I I train. I'm after my last last problem of injury is already a long time ago. So I trained a lot uh, every day, and I did even training sessions for myself uh, to want to be, because I wanted to be fit for uh, for my new club, my new club here, Galatasaray. Uh, so I'm ready to play. So I'm I'm one hundred percent fit. I know Hagi as well as, as an amazing, amazing football player. Uh, I know he, he's a legend here in Galatasaray, and well, thank you for this compliment uh, to compare me with, with Hagi. But um, he is already a legend here, and I want to become a legend here.
Sevgili Başkanım, Sneijder konusundaki son durum nedir? Görüşmelerde hangi aşamaya gelindi? Bunu taraftara müjdeleyebilir miyiz?
Ee, şimdi ben gazetede bu sabah ben de baktım. Ee, doğru, dün ben İtalya'daydım. Ee, ama bu çok evvelden organize edilmiş bir öğle yemeğiydi. Sayın Moratti ile Inter'in e, başkanı ve sahibi Sayın Moratti'nin onun davetiydi. Ve yılbaşından evvel böyle bir şeyi düşünmüştük ama sonra zaman zarfı dolu, dolayısıyla yılbaşından sonraya sarktı bu. Ve günümüz dündü. Dün öğle yemeğiydi. Milano'da oturduk, bir yemek yedik beraber. Hem bir tanışma yemeğiydi, hem yeni yıl yemeğiydi. Tabii bu yemek sırasında e, fırsattan istifade bir Sneijder olayı da çıktı ortaya, konuşuldu karşılıklı olarak. Benim müsbet yaklaşımla başkan da müsbet bir şey verdi ama toplantının konusu o değildi, Sneijder değildi. Ama Sneijder konusunda müsbet bir ivme kazanıldı dün. Ama bunu e, teknik arkadaşlarımız oturup karşılıklı müzakere edecekler. Şartını şurtunu tespit edecekler. Ben de bu talimatı verdim. Başlatılsın bu müzakereler diye. Ve tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde netleşir. Ama bugün söyleyebileceğim tek şey müsbet bir ivme kazanmış durumda.
Buçuk yıl boyunca Wesley Sneijder Galatasaray forması giyecek. Taraftarlarla birlikte basına ters köşe yaptı. Ee, diğer kapıdan çıkardılar. Wesley, Wesley Sneijder'i işte taraftarlar, basın mensupları, şu anda büyük bir hengame var.
Sneijder kaleyi gördü. Vurdu, gol! Muhteşem vuruyor topa. Nefis bir organizasyon. Sonra bir dünya yıldızından bitirici vuruş geliyor.
Derdiyle Matic'i alabilirdik.
Alabilirdik. Matic'i de alabilirdik, Juricic'i de alabilirdik, Ben Arfa'yı da alabilirdik, hepsini alabilirdik. Ama o dönem bilmiyorum. Yani e, işin iç yüzünü çok da bilmediğim için hani.
Selçuk. Drogba indirdi ceza sahası, Sneijder. Sneijder gol! Allah'ım gol! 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 Türkiye ayakta! Arena ayakta! İstanbul! İstanbul ayakta! Gol! Gol! Gol!
Selçuk boşluk arıyor Galatasaray. Wesley Sneijder. Sneijder. Sneijder.
Sneijder. Sneijder Burak top istiyor. Sneijder. Sneijder. Sneijder.
Sneijder vuruyor. Mükemmel bir gol.
Muhteşem bir gol daha.
Harika bir gol.
Wesley Sneijder'in gecesi.
Wesley Sneijder. Türk Telekom Arena yıkılıyor. Wesley Sneijder.
Türk Telekom Arena'da.
Kaleye baktı. Beklenmedik bir anda. Müthiş bir şut çıkarttı Wesley Sneijder. Hamit sola çekti. Vurdu Atınç. Selçuk aldı. Bıraktı. Şut ve gol! Arenada Sneijder!
onuncu golü ligde Wesley Sneijder'in Beşiktaş'a karşı derbilerde attığı ilk gol bu. Wesley Sneijder'in sevgili seyirciler.
Wesley Sneijder bir şey söyleyecek. Mikrofonu aldı. Bir saniye. Fener ağlatma. Fener ağlatma.
Taraftarın tepkileri şu anda ekrana geliyor.
Evet, Galatasaray taraftarı Sneijder'i işaret ediyor.
Burhan Canterzi, Türkiye Gazetesi. E, hoca geleceğe dair umutlu konuşuyor. E, geçen sezon Kasımpaşa maçı sonrası burada sıkıntılar olmuştu biliyorsunuz. Hoca da demişti ki içeride bilmediğiniz şeyler var, bilmiyorsunuz bazı şeyleri demişti. Şimdi yeni sezon umutlu konuşuyor. Ben fiziksel e, hiçbir problemi e, söylemiyorum burada. Hoca sadece Bruma gitti, Sneijder gitti. İçerideki problemleri çözdü mü? Bunu merak ediyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Şunda bir hemfikir mi olalım?
There is president, there is sport director. I don't.
Şunda bir hemfikir olalım. Benim üzerimde başkanım var. En üstte başkanımız var. Sonra sportif direktörümüz var. Sonra ben geliyorum. Yani beni kimse gelip de şunu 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 gönder ve onlar bir anda gitti olarak görmesin. Benim böyle bir gücüm yok bir kere. Bunda bir hemfikir olalım. Geçen sene hiç kurmadığım bir takıma geldim.
It was not my team.
Kendim kurmamıştım o takımı.
This year,
Son bir soru. Transfer ve e, Sneijder'le ilgili. Sneijder'in takım.
no, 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 Sneijder transfer, no, we talk about game.
Okey. Peki.
Diyorlar ki Tudor seni seneye istemiyor.
Evet.
Bak Sneijder gülmekten yere düşmüştür.
Kariyer meselesi.
Yani Tudor
Sneijder isteyecek, istemeyecek kariyerde değil henüz diyorsun.
yani istemese ne olur?
Ama yönetim de istemiyor zaten.
İstese ne olur? Ha sen biz ha onu söyle işte.
Ama yönetim de istemiyor zaten.
Tamam.
E tamam yönetim de. Ya bu işler hep e tamam bu, bu işler hep böyle olmuyor mu yani?
Biz seni istiyoruz de bitsin yani. E tamam yani o yüzden diyorum gülmekten yere düşmüştür ya.
Evet, tamam.
Peki Wesley Sneijder'i kim istemedi? Dursun Özbek mi, Igor Tudor mu? Bu soruyu ikiliye sordular. Bakın nasıl cevaplar aldılar.
Galatasaray gibi büyük kulüplerde, daha doğrusu dünya kulüplerinin hepsinde oyuncular belli bir süre hizmet verirler. Belli bir süre sonra kulüple vedalaşma durumunda kalırlar. Bu bir hayatın gerçeği. Hiçbir şekilde bunu farklı yorumlamamak lazım. Futbol takımında antrenörüne istediği istemediği şeklinde bir polemiğe sokmak son derece yanlış.
Ben tabii ki atıyorum bir şerif gibi gelip sen git, sen git, sen kal diyemem. Benim üzerimde başkanım var, beraber çalıştığımız scout ekibimiz var, sportif direktörümüz var. Hep beraber kurduğumuz ve hep beraber aldığımız karar.
Var mı?
Şimdi ben Sneijder'in gitmemesi için çok mücadele verdim. Sneijder ücretinden de müthiş indirim yaptı istediğiniz gibi diye. Ee, Sayın Başkan'a Dursun Özbek'e özel mesaj attım. Lütfen dedim, oturun tekrar konuşun. Mümkünse dedim tabii. Saygı içinde. Maalesef olmadı. Ee, Tudor açık olarak istemedi. Ben size hiç uzatmayayım. İstemedi.
Sayın Dursun Özbek de mesajınıza dönmedi.
Ee, ve daha enteresanı e, Sneijder ben dedi Galatasaray'da üç buçuk e, Tudor'la çalışmaktansa üç buçuk milyon euro alacağımı yakarım dedi. Öyle de ağır bir laf etti.
Sevgili seyirciler, Atatürk Havalimanı'ndan günaydın. Galatasaray'la dün sözleşmesini fesheden Hollandalı yıldız Wesley Sneijder şu anda İstanbul'dan ayrılıyor. Wesley, good morning. Can you make an interview a little, Wesley Sneijder? It's possible.
No, that, there's nothing to say. I, unfortunately, unfortunately, I will leave. I will leave the club. I had a great time at the club, and you know, I'm very, I'm very thankful to all the spectators for what they give me in all the years, and I'm gonna miss them.
Uh, how do you feel yourself now?
Well, of course, I feel sad because if you have to leave, uh, if you have to leave like that, it's not, it's not very nice. But uh, there will always be something, something new, and I trust on my quality, so there will come something for sure. I don't have any club yet, uh, but yeah, here the, the page is closed. Well, if the, the coach, he, he made his choices, and he made his choice not to, not to work with me. So I have to respect that. Uh, that's his choice, and what I said, I, I respect that. And if some, some coaches uh, doesn't wanna work with you, yeah, then it, then it's over, and then you have to, you have to look for something else. Once again, I wanna thank uh, all the fans who always uh, stand behind me, and they are still standing behind me. So um, I love the fans.
Can you give any message to Galatasaray supporters?
Well, what I said before, you know, they are the great, the, the greatest fans in the world. I had a great time here. Uh, I love them uh, since the first day, and I still love them. And I will, I will never forget the time that I had here with them. And I'm very proud of them, and I, I hope, I hope for them, uh, especially for them, that uh, Galatasaray will back to, to get uh, a lot of successes.
Well, it's always, it's always beautiful to come back here. I mean, like, Galatasaray is in my heart. So the moment I land in Istanbul, the people every time give me warm welcome again. So I'm really pleased every time to be here. I love the city, I love the club, I love the people. So I always say, like, the spectators, they are the best in the world. I'm happy that I'm back now.